Salgın hastalığı döneminde hükümetin yaptığı politikaları beğeniyor musunuz?
Yok.
Ekonomik yardımlar olsun, sağlık politikaları olsun.
O zaman iyi gel, denk geldiniz. Ben sizi arıyor bulamıyordum. Halk şey, Kanal D'ye gittim, Halk T V'ye gittim. Hiçbir partiye de kayıtım yok, hiçbir kimsenin de köpeği değilim. Ben emekliyim. Bir hata yaptım, muvaffakat verdim, maaş alamıyorum bir seneden beri. Vardım İçişleri Bakanlığı'na, Cumhurbaşkanlığı'na. Cumhurbaşkanlığı'na dört dilekçem var Recep Bey'e. Gitmediğim hiçbir kurum yok, yalvarmadığım kimse yok. Beni dışarı çıkartmadı, icramı durdurmadı. Sosyal yardım kesinlikle verdirmiyor, emri var. Peki bu emekliden, yaşlıdan, ihtiyardan Recep Bey'imiz ne istiyor? Bu oyu emeklinin çoğundan alıyor. Emekli ne yaptı? Bu vatana alın teri döktü. Emekli hiçbir hata yapmadı. Emekliye yazıktır. İhtiyara yazıktır. Gençleri biz, hastalığı biz mi saçıyoruz? Gençler yanımıza yaklaşmıyor. Torunlarımız yaklaşmıyor. Bizden gençler nefret ediyor. Bu nasıl bir imaj yarattı Recep Bey? Sayın Recep Bey, Suriyelilere beş milyar beş trilyon yardım ettim diyorsun. Vatanını, namusunu bırakan insan. Ben bu ülkede yedi, yedi devlet bu ülkeye saldırdı. Dişimizle, tırnağımızla, anamızla, bacımızla bu ülkede savaş verdik. Vatanımızı, namusumuzu bırakıp kaçmadık. Bir Müslüman insan, bir Müslüman insan kesinlikle toprağını, vatanını bırakmaz. Bu başka vatanımız yok bizim. Şimdi sorum şu. Bu Suriyelilere beş trilyon yardım ettim derken kendi vatandaşına insanlarımı işsiz bıraktı Suriyeliler. Ekmeğe muhtaç olduk, çorumuz çocuğumuz. Bizden ne istersiniz? Bu vatan bizim vatanımız. Suriyeli senin akraban mı, torunun mu? Ben, onlar misafir. Hayır, vatanını, namusunu bırakan insan kaçan ihtiyara, yaşlıya, gence, şey, çocuğa, kadınlara bir şey demiyorum ama o gençler burada ne geziyor? Fing atıyor. Gençler size sesleniyorum. Aman ha, karışmayın. Siyasete karışma. Siyasete karış kardeşim. Teröre karışma. Bu vatan bizim. Kanuni elçi gönderiyor. Bir vatan ülke nasıl batar diye. O günü hoca şey, bilim adamına. Bilim adamı kölgeye yatmış, neme lazım adam diyor, işine bak diyor. Bir ülke neme lazımcılıktan batar. Bu vatan bizim vatanımız. Mustafa Kemal Atatürk'e sağcısı atıyor, solcusu atıyor, dincisi atıyor. Soruyorum, Mustafa Kemal Atatürk bu ülkeye ne hainlik yaptı? Lütfen, lütfen solcu kardeşlerim, yüz elli sene önce Cumhuriyeti Atatürk ne hallarla benimsetti ve ilan etti. Bugün, bugün çık Cumhuriyeti benimsedemiyorsun be. Tarikatlar ülkesi olmuş kardeşim sizin yüzünüzden. Sen diyorsun ki Mustafa Suphileri öldürdü, bilmem ne etti. Kardeşim çık da o zaman devrimi anlat sen. Madem ki sosyalistsin, çık sokağa devrimi anlat. Göreyim, alnın çatından öpeyim seni. Bırakacaksınız lütfen. Lütfen, Atatürk kutsal bir insandır, yazıktır. Kemiklerini sızlatmayalım. E dinci kardeşlerim, musallalara yatırdınız, Kubilayların kafasını kopardınız Allah adına. Doğru mu?
Kubilayların kafasını koparttınız. Melemendi, Melemen'de Kuvayi Milliye'nin kafalarını kestiniz din adına. Lütfen, lütfen. Mustafa Kemal Atatürk'e dil uzadan dili kopsun. Ey ülkücü kardeşim, bir gün Turancı oluyorsun, bir gün sağcı, bir gün solcu. Nerede menfaat varsa onun kuyruğunda dolanıyorsun. Dik dur, madem ülkücüyüm diyorsun, bu vatan bizimdir, yazıktır, yazıktır. Yalakalık yapmanın gereği yoktur, hakaret etmiyorum. Yani madem ki ülkücüsün, ülkücüyüm diyorsun, vatanseverim diyorsun, ma- mafyanı da temizle.
Pandemi sürecinde hükümetin politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Olumlu ve olumsuz yönleri size göre neler?
Sıfır. Sıfır. Olumsuz.
Hangi noktalarda?
Abi hayat pahalı. İşsizlik. Bundan başka rezalet olur mu? Var mı? Geçim, geçim derdi. İşsizlik. Siz hangi şeyde?
Sağlık politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz peki bu süreçte?
Parasız tedavi dediler. Parasız sağlık dediler. Bizi şehir hastanelerine mecbur ettiler. Şehir gidiyorsun, çıkana kadar dünya para harcıyorsun. Vatandaş bunun yüzünden şeye gidemiyor, hastaneye gidemiyor.
Ee, tabii bu sağlık politikası ülkenin geçmiş sağlık politikaları nedeniyle Nusret Fişekler'in Türkiye'de bin dokuz yüz altmışlardan itibaren koruyucu hekimlik e, çabaları, gayretleriyle Türkiye'deki yetişmiş sağlıkçılar hepsi e, mükemmel sağlıkçılar. Bu sağlıkçılar Türkiye için bir şanstı. Bu çok işe yaradığını görüyoruz. Bu manada Sağlık Bakanı da, Bilim Kurulu da, e, diğer aile hekimleri de dahil bütün sağlıkçılar hocaları güçlü olduğu için çırak e, usta ilişkisi meselesinden dolayı iyi yetiştirilmiş doktorlara denk geldik. Bu doktorların hepsi iyi yetiştirilmiş çünkü hocaları büyük insanlardı. Bu Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli bir şansıdır. Bu fevkalade yararlı olmuştur. E, ufak tefek yanlışları yapmasalardı açılımlardaki acelecilik çok berbat oldu. Şimdi her şeyi geri döndürmek de mümkün. Neden? E, vaka sayısını sekiz yüzün altına indirip bin beş yüze çıkarsanız düşüneceksiniz. Ne yaptım, nasıl yanlış yaptım? A V M'leri erken aç-, açtınız. A V M'ler erken açılınca, ya niye açıldığını da söyleyebilirim. beş yüz bin A V M çalışanının devletten para almasını engellemek için A V M'leri açtık.
Bunun anlamı bu. Tabii çok aceleci edildi. Yani altmış beş yaş üstü de çok erken serbest bırakıldı. Zorunlu ihtiyaç vardı. Bir pazar bir işe yaramıyordu ama haftada iki gün olabilir, üç gün olabilirdi. Bunlar tabii birdenbire insanlar kahveleri, kıraathaneleri açalım, çalışanlara devletin ödeyeceği parayı ödemeyelim. İşte geldiğimiz noktada dünya çapında iyi durumdayız dediler ve halkı çok cesaretlendirdiler. İşte insanların görüyorsunuz dün bilmem kaç kişiye ceza kesilmiş. Bunun anlamı ne? Biz geldiğimiz noktada bu işin ciddiyetini kavramışken geri döndük. Bu şakaya gelmez bu.
Peki eko, e- ekonomik olarak nasıl değerlendiriyorsunuz bu süreci?
Şimdi bu süreçte ekonomik olarak işsiz kalanlara, aç insanlara bu, Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak yeterli hiçbir şey yapılamadı. Göstermelik bazı şeyler söyleniyor. Rakamları çarpıp üçe beşe Hazine Bakanı çocuk oyuncağı oynuyor herhalde. Hiç kimseye doğru dürüst bir şey yapılmadı. Bak dünyayı biliyoruz biz. Yani Batı ülkeleri Almanya hariç çöktüler. Sağlıkta çöktükleri için, sağlık özelleştirildiği için oralarda özel sağlık. Paran yoksa hiçbir şey yapamazsın. Bu manada Almanya dışında hepsi çöktüler ama onlar şunu yaptılar. Dediler ki evinizde oturun, kiranızı ödeyeceğiz. Şu kadar, şu kadar ay, üç ay, beş ay, iki ay, şu kadar paraları ödeyeceğiz. Devlet bunun için var. Şimdi böyle göstermelik, Hazine Bakanı'nın göstermelik rakamlarıyla kimseyi kandıramazsınız. Çünkü insanlar, ben emekliyim. Yani şeyi de biliyorum. Türkiye'nin istihdam sorununu, milli gelir dağılımını, ülkenin genel durumunu biliyorum. Bildiğim için çok yazık oldu. Yani bu ekonomik tedbirlerle Türk halkına kimse sahip çıkmış değil. Sahip çıkılmadı. Bütün insanlar aç. üç ay, dört ay hem işsiz kalacak, hem kira ödeyecek, hem anasına, hem çocuğuna, hem bilmem kime bakacak. Neyle bakacak? Bin lira dediğim para, bin lira dediğim para aylık. Yani bir nevi yol parası. Maalesef şimdi böyle göstermelik şeylerle sağlıktaki demin anlattığım cumhuriyet birikimlerinin Türkiye'de geldiği noktadan yararlanıp ekonomiyi kamufle etmeye çalışıyorlar. Bunu kimse yutmaz.
Hangi bu hükümeti mi?
Evet.
Çok güzel.
Salgın dönemini nasıl yönettiler?
Çok iyi.
Şike.
Muazzam yani.
Şikayetçi olduğunuz bir husus
Hiç hiç hayır.
Dedi, dış ülkelere bakarak onlarda otuz, kırk, altmış, yüz, on ölü var. Bizde daha dört. Doğru mu? Bence başarılı görüyorum. Hadi.
Vallahi bu konuda e, yorum yapamıyoruz. Hükümet elinden geleni yaptı. Eksiğiyle artısıyla bugünlere geldik. Bu büyük bir sorun. Bunlara e, buna şükredelim. Daha iyi olabilir miydi? Olabilir.
Ekono e, ekonomik olarak yapılan yardımları yeterli gördüğünüzü görüyor musunuz?
E, yeterli değil tabii ki ama imkanlar sanıyorum bu kadar. Ne kadar devlet güçlüyse millet de o kadar güçlü olur. Biri zayıf oldu mu haliyle çöküyor.
Pandemi sürecinde hükümetin politikalarının olumlu ve olumsuz yönleri neler? Siz bir vatandaş olarak nasıl değerlendirirsiniz bu süreci?
Valla bana göre her şey normal, iyi yani. Yani çünkü niye dersen yani Türkiye'ye fazla bulaşmadı bu hastalık ama gene de tedbir aldılar yani, yalan, yalan yok. Bunlar için yani ülkeyi yönetenlere saygı duymak lazım bu konuda yani.
Peki ekonomik yardımlar bu süreçte yeterli oldu mu size göre?
Ama ekonomi yardım yapamaz çünkü e, ekonominin yani yetişeceği yerler var, yetişemeyeceği yerler var. Yani onun için ben e, her şeyin devlette bekleneceğini zannetmiyorum. Biraz da millet kendi bir şey yapması lazım. Çünkü bazı yere yetişemiyor, bazı yere yetişemiyor yerler devletin de halkın da kendi gücünü ayrı bir güç olarak göstermesi lazım bazı konularda. Yani devletten her şey beklenmez. Bunu kabul etmemiz lazım. Yoksa biz ne bir adım ileri gideriz ne geri gideriz. Çünkü bizim en büyük gücümüz kendimiz yani. Halk olarak gücümüz var. Devlettekiler zaten onlar kendi kademesindeki e, insanlar toplamış. Tabii onlar e, ellerinden geleni yapıyor. Ama asıl bizim yapacağımız bir şey var. Bizler gücüz yani. Hiçbir kim güç bizim kadar güçlü olamaz, halk kadar. Ama işte bazı konularda e, şey olmamız lazım. Hani ne diyeyim? Bütün çarkların dönmesi için e, bütün e, mekanizmalar güzel bir çalışması lazım. Yani bir arabanın gitmesi için bütün parçaların yeni olması lazım. O da ne olur? E, bunu her şeyi bir sisteme oturturursak o sistemde giderse hiçbir hani ne ekonomi sıkıntısı kalır, ne işsizlik kalır, ne dilenen olur, ne geçim sıkıntısı. Her şey bir mekanizmaya oturması lazım. Bunu becerebilirsek
Peki bu süreçte siz, bu süreçte siz bir hane gelir kaybına uğradınız mı? Çünkü milyonlarca insan bir anda işsiz kaldı.
şimdi şöyle diyeyim. Ben başıma geleceğini çok önceden tedbir aldığım için yani bu sıkıntıları görmedim. Çünkü başına gelmeden önce tedbir alacaksın. Başına geldikten sonra tedbir alırsan çözümü yoktur yani. Çünkü e, şu vardır. İnsanın aklını iyi kullanamadığı için e, tedbirsizliğin cezasını çekiyor yani. Baştan e, çok tedbirli hareket etsek her konuda yani sorun yaşamayacağız. Yani a- ayağımızı yorganımıza göre uzatmamız lazım. Yani ama bazıları uzatamıyor yani. Uzatamayınca ne oluyor? Sorunlar çıkıyor. Ha bir de şu var tabii. E,
Yani şunu net sorayım yani siz yardımları yeterli görüyor musunuz?
Ya şimdi şöyle var, yardımları yeterli görme değil. Yani zaten bir şey görmüyor insan. Yani insanlar bir şey göremedi. Yani ona ama şu var, gören de gördü yani. Ben görüyorum bazı yerlerde hizmet oldu. Hani ona bir şey diyemeyiz. Ama şimdi tabii e, şimdi devlet de gücü olan, güçlü olana verecek hali yok. Herhalde durumu çok zayıf olana verecektir. Tabii onları da bilemiyoruz. Ne kadar iyi yaptılar yapamadı onu biz bilemeyiz.
Bence olumlu görüyorum yani. Allah razı olsun yani bir sürü önlemleri aldılar. Var olsun sağ olsun yani. Türkiye hemen hemen birinciye geliyor ya.
İşte ekonomik olarak nasıl değerlendirirsiniz?
Ekonomik olarak çok bitti. Ekonomik çok zor. Allah yardım etsin. Lokantacıyım ben. Şimdi oradan geliyorum. Hiçbir yerde iş yok.
Peki e, a- açıklanan ekonomik yardım paketleri yeterli miydi peki sizin için?
Yetersiz, yetersiz az. Alamayanlar çok. Ya.
Olumlu olarak bakıyorum. Gayet Avrupa'ya bakarak iyi durumdayız. Hastanelerdeki pandemi mücadelesi gayet çok iyi, başarılı. Sağlık Bakanlığı'nın verdiği mükemmel bir mücadele var. Herhangi bir sorun yaşamadık.
Ekonomik olarak peki yardımları yeterli görüyor musunuz bir vatandaş olarak?
Genel olarak yeterli baktığımız zaman. Ama yani esnaf falan şu anda zor durumda. O da üç ay her yerin kapalı olmasından dolayı inşallah daha iyi olacağız.
Pandemi sürecinde hükümetin politikalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Olumlu ve olumsuz yönleri neler?
Olumlu yönleri yani şöyle söyleyeyim, çok uzatmaya gerek yok. Pandemi sürecinde hükümetimiz her şeyi muhteşem bir şekilde yaptı. Dört dörtlük yaptı. Diğer ülkelere baktığımızda ortadaki zarar ziyan malum, görüyoruz. Türkiye her şeyin olduğu gibi bunun da üstesinden iyi gelmeye başlıyor, iyi gelmeye devam ediyor. Vatandaşlarımız dikkatsiz, bizler dikkatsiziz. Maalesef uyarılara uymuyoruz. Nasıl ki Allah'ın yasakladığı şeylerin zina gibi haram olduğunu biliyorsak, devletin yasakladığı şeylerin de Allah'ın yasakladığı şeylerin yerine geçtiğini bilip, haram olduğunu, yasak olduğunu bilip ona göre davranmamız lazım. Hükümet dört dörtlük, maalesef biz vatandaşlar şu an için tam olarak tedbirlere uymuyoruz.
Peki bu süreçte ekonomik olarak yardımları yeterli gördünüz mü?
Ekonomik olarak yardımlar şu şekilde. Şimdi ihtiyacı olan eşimiz, dostumuz, kendimiz, çevremize baktığımızda bugün sadece şahıslardan değil ülkelere de baktığımızda Türkiye birçok şeye yetti. Yetiyordu hamdolsun. Ekonomik olarak şu an gayet iyi durumdayız. Ee, açıkçası dış güçlerin ve içteki hükümetin yapmak istediğini bozmaya çalışan insanların, vatandaşların uğraşları boşa gitti diye düşünüyorum. Gayet iyi her şey.
Yok, güzel davrandılar bizim için. Biz bir şey görmedik. Mesela herkes yardımcı oldu. Herkes kendi çapına göre Mücadele etti. Devletten tut, milletten tut. Herkes birbirine sahip çıktı. Ben bundan şikayetçi değilim.
Ekonomik olarak yapılan yardımlar yeterli görüyor musunuz peki? Siz de bir yardımla
Yetersiz. O yardım olarak yetersiz. Yardım herkese yapılmadı. Yardım olarak nasıl yaptın yardım etmeli? Fakir fukaralar durdular. Tok olanlar torpillerle herkes aldı. Ben bundan tamam o doğru. Ama ben zannettim sen ilaç için diyorsun. Şikayetçi olanlar mesela bu ilaçları kim aldı, kim kime yardım etti? Devlet tarafından sadece bu yardım doğru dürüst yapılmadı. Anladın? Küçük küçük paketler, ufak haftalık paketler, aylık saydılar. Ee, zaten bir haftalık. Herkes her bir paketin içinde bir, bir yarım kilo vardı, bir kilo vardı. Fazla bir şey yoktu.
Vallahi Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceksin. Adamlar çalışıyor. Gece gündüz demedi. Adamların gözlerinin göz şeyleri şiştiler. Şişi yani izliyorduk.
sağlıkçılar.
Tabii sağlıkçılar olsun, bakan olsun, cumhurbaşkanımız olsun yani hepsinin gözleri, torbaları şişmişti. Adamlar ya biz dünyaya meydan okuduk ya. Dünyaya kendimizi kanıtladık bu sağlık konusunda. Ama on sekiz sene yirmi sene sonraya gidersen ben hastanede rehin kaldım. Çocuğumu kaçırdım. Yemin ediyorum şimdi söylüyorum bana inanmıyorlar. Çocuğumu kaçırdım hastanede. Sened imzalattılar. Gidiyorduk. Ben sabahın beşinde kalkıyordum. Hastaneye gidiyordum beşe kadar, akşam beşe kadar. Doktoru gördüğün zaman mucizeydi. Doktoru görmek, tedavi olmak önemli değil.
Peki.
Doktoru gördüğün zaman mucizeydi.
Evet.
Şimdi doktoru dövüyorlar. Aradaki fark bu. Doktor çoğaldı, hastane çoğaldı. Bizim milletimiz doktor dövüyor.
Peki ekonomik yönden nasıl değerlendirirsiniz? Yardımları yeterli görüyor musunuz? Yani devletimiz yeterli yardım yapabildi mi bu süreçte vatandaşa?
Vallahi yaptı ama bir milyar yaptı. O bir milyarda çocuk çerezi gibi geldi. Çünkü adam onu harcamadı, götürdü elektriğini suyunu yatırdı. Yani ben yardımları harbiden gerçekten yetersiz buldum. Ama Melih Gökçek olaydı, beş defa da arttıydı. Mansur Yavaş'tan iki torba, iki tane şey kutu yardım geldi. Demek ki Mansur Yavaş'ın gücü buymuş, Melih Gökçek'in gücü de buymuş. Ama devlet olarak ya biz e, yokluk içinde büyüdük. Bizim yaş grubumuz yokluk içinde büyüdü. Şimdiki gençlere bunu anlatamazsın. Şimdi bu gençler anlamıyor. Gençlerin kullandığı telefonları ben kullanamıyorum. Çünkü ben öyle yetişmedim, görmedim. Evet. Şimdi aramızdaki gençlerden bu. Biz devletimiz kalkınsın, devletimiz güçlü olsun. Bize bu yeter. Dünyaya meydan okuduk. Dünya bizi artık kabullendi. Biz yani ayak basılmadık yerlere yardım gösterdik. Çita, Çita bir ülke var.
Çat.
Çat. Oraya biz yardım gösterdik. Bak ilk defa benim o ülkenin ismini duydum. Bak o kadar insanlara yardım gönderdik. Amerika'ya bile gönderdik.
Evet.
Amerika'ya bile gönderdik. Ya Amerika isterse dünyanın süper gücü olsun. Ben ona yardım gönderdim mi? Bitti. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Pandemi sürecinde hükümetin politikalarını nasıl değerlendirirsiniz? Olumlu ve olumsuz gördüğünüz yönleri neler?
Valla e, şöyle dünyayı da ele alırsak gerçekten e, Türkiye'miz olarak, tü- e, hükümetimiz olarak yani ya- uyguladığı politika harikulade. Çünkü e, dünya istatistiklerine baktığımızda e, ölüm oranlarını görüyoruz. En büyük süper ülkelerde bile yapılan, e, değerlendirilen ölüm oranları gö- bize göre çok çok yüksek. Bu da gösteriyor ki Türkiye'nin aldığı istikrarlı kararlar, hele hele insanımızın e, bu süreçte görmüş olduğu, yaptığı ve uygulamalara eğildiği süreç çok önemliydi. Onları da uyguladılar ve bakın şu anda bile maske takıyoruz. Ve dikkat edin, herkes takıyor. Yeter ki gönülden istensin, yeter ki bu işler e, Türk insanı istesin, yapamayacağı bir şey yoktur. Onun için e, hükümetimizin ve insanımızın bu uğurda beklenmedik bir olaydı. Yaptıkları şeyi çok çok iyi değerlendiriyorum. Gönülden, e, canı gönülden hepsine, herkese e, teşekkür ediyorum. Ama arada bir ufak tefek şeyler oluyor. Mesela dün bir olay olmuş. Bir tane kendini bilmez insan e, pandemi yani koronavirüsü olarak tespit edildiği halde insanların içine karışmış. Belki bu insan düşünceli olmayabilir ama e, diğer insanlara karşı bir ayıp işlediğini düşünüyorum. Onun için e, hükümetin ve insanlarımızın bu süreçte gerçekten gösterdiği şey süper. Yani e, hiçbir ülkeyle de aynı kefeye konulmayacak kadar değerli bir şey yapıyorum. Yani ben.
Peki e, devletimizin e, yaptığı ekonomik yardımlar yeterli miydi? Vatandaş vatandaşın beklentilerini karşıladı mı ya da e, ekonomik olarak nasıl değerlendirirsiniz? Yeterli miydi?
E, şimdi bu süreçte tabii ki aniden gelen bir e, olaydı bu. Hiç kimsenin beklemediği bir olaydı. Hatta ben fotoğrafçılık falan yapıyorum. E, yeni makine falan almıştım. İşte fotoğraf çekim falan ama hiçbir şey yapamadık. Herkes e, ani bir şeydi. Dolayısıyla ulaşılmayan yerler oldu ama genelde e, çevremize baktığımız zaman inanın e, en ücra köşeye bile çalışan insanlara da kadar e, ben ulaşıldığını düşünüyorum. Hani ulaşılmayanlar da var. Ama süreç gerçekten çok ani bir süreçte. E, doğal olarak da tabii ulaşılmayan insanlar da oldu. Gitmeyen arkadaşlarımız, kardeşlerimize de oldu. Ama bunu da belediyeler, diğer e, devlet kamu kurumları ve destek veren insanlarımızın sayesinde ulaşılmaya çalıştı. Ama benim tek üzüntüm e, bu süreçte tabii e, simitçiydi, herhangi bir e, dükkanı olan, berber olan esnaf kardeşlerimizin işi biraz sekteye vurdu. Ama o da e, beklenmedik bir durumdu. İnşallah bir süreci kısa sürede atlatacağız. O güzel günler tekrar e, yaşayacağız diye değerlendiriyorum ben.